İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Fethullahçı terör örgütünün Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki yapılanmasına yönelik yürüttüğü soruşturma başlatıldı. Ankesörlü veya büfe telefonlarından örgütün mahrem imamları olarak nitelendirilen, terör örgütü yöneticileriyle görüştükleri öne sürülen tamamı uzman çavuş rütbesinde olmak üzere yetmişi muvazzaf seksen iki şüpheliyi yakalamak amacıyla çalışma başlatıldı. Polis ve jandarma ekiplerince İzmir merkezli otuz dokuz ilde gerçekleştirilen eş zamanlı operasyonda altmış üç şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin altmışının Jandarma Genel Komutanlığı, on altısının Kara Kuvvetleri Komutanlığı, beşinin Hava Kuvvetleri Komutanlığı, birinin Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda görev yaptığı öğrenildi. Ayrıca İzmir Cumhuriyet Başsavcılığıyla Kara ve Hava Kuvvetleri Komutanlıklarıyla veri paylaşımına dayalı müşterek çalışma yürütüldü. FETÖ ile iltisakları tespit edilen, aralarında albay, yarbay ve binbaşı gibi üst rütbede subayların da bulunduğu toplam sekiz yüz kırk sekiz askeri personelin ihraç işleminin başlatılması için bu konuda hazırlanan delillerin ilgili komutanlıklara gönderildiği belirtildi.